iki bin yirmi dört yerel seçimlerine artık bugün itibariyle on dört gün kaldı. Bizler de seçim hazırlıklarındaki partileri an be an takip edip ekranlarımızda sizlere yansıtmaya devam ediyoruz. E, yerel seçimlere sayılı günler kala partilerin Bursa'daki aday e, saha çalışmaları da Büyükşehir ve belediye, ilçe belediye başkan adaylarının saha çalışmaları da hızlandı. Bu doğrultuda proje tanıtımları da hızlandırıldı. Projelerini tanıtıyor hem Büyükşehir Belediye Başkan adayları hem de ilçe belediye başkan adayları. Bu akşam da bizler e, Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer Belediye Başkan adayı Şadi Özdemir'in programına e, katıldık. İftar programı yapılacak, yapıldı öncesinde. E, birazdan ise e, Şadi Özdemir'in e, Nilüfer için hayata geçirmeyi planladığı, Nilüfer Belediyesi için, Nilüfer ilçesi için hayata geçirmeyi planladığı projelerini tanıtacak kendisi. Bizler de buradan yaptığımız canlı yayını sizlere aktaracağız. Bugün buraya kimler geldi? Onlardan bahsetmek istiyorum. E, Nilüfer'de Kron Plaza'dayız. Bu akşamki organizasyon Şadi Özdemir'in, Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer Belediye Başkan Adayı Şadi Özdemir'in Kron Plaza'da düzenlediği proje lansman programına e, Nilüfer Belediye Başkanı e, Turgay Erdem katıldı. Nil-, Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Bursa Milletvekilleri Profesör Doktor Kayıhan Pala burada. E, arkamda görmüş olduğunuz gibi arkamdaki protokol masasındalar kendileri de. E, yine Cumhuriyet Halk
Partisi'nin Bursa Milletvekili Nurhayat Altaca Kayışoğlu burada. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Nilüfer İlçe Başkanı Özgür Şahin burada. E, dediğimiz gibi yoğun bir katılım söz konusu. Basın mensuplarının, Bursa yerelindeki basın mensuplarının yoğun katılım gösterdiği bir program. Henüz başlamadı. Öncesinde iftar programı gerçekleştirildi. Oruçlar açıldı. Birazdan işte yaklaşık birkaç dakika sonra da Nilüfer Belediye Başkan Adayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin Nilüfer Belediye Başkan Adayı Şadi Özdemir kürsüye çıkacak ve Nilüfer ilçesi için hayata geçirmeyi planladığı, Nilüfer e, Belediyesi için, Nilüfer ilçesi için hayata kazandırmayı planladığı projelerini tanıtacak, projelerinin lansmanını gerçekleştirecek burada. Bizler de enbursa nokta com ekibi olarak yaptığımız canlı yayınlarla Şadi Özdemir'in Nilüfer için hayata geçirmeyi planladığı projelerini sizlere aktaracağız. Ee, dediğimiz gibi iftar programı yapıldı. Birazdan ee, Şadi Özdemir projelerini tanıtacak. Burada meclis üyesi adayları var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Nilüfer Belediye Meclis Üyesi adayları da burada, meclis üyeleri de burada. E, basın mensuplarının yoğun katılımı oldu. Milletvekilleri burada, burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri burada. Herkes merakla Şadi Özdemir'in Nilüfer için hayata geçirmeyi planladığı projelerini merak ediyor. Ee, bizler canlı yayınlarımızla sizlere bu projeleri an be an aktarmaya devam ediyoruz.